Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bugün böyle bir kargo elbise alışverişim var. Onları göstereceğim sizlere. Neler almışım. Hatta dün geldi. İki parça geldi. Bir parçası dün geldi. Bir parçası bugün geldi şöyle. Sizlerle beraber açacağım. <clears throat> Bakalım. İlk paketimizi açıyoruz. Bu arada bu aldıklarım H&M. Biz H&M diyoruz. Türkiye'de H&M diye biliyorum. Oradan aldım. 60 franga. Şöyle bir tane gömlek aldım. Şu şekilde. Bunlar yazın altını tişörtle kurtarıcı oluyor. Şu şekilde. Şu arada da acayip indirim var. Member indirimi var. Hatta böyle birkaç tane gene sepete koyduklarım var. Daha onları sipariş geçmedim. Ama onları da almak istiyorum. Böyle boydan elbiseler var. Şu şekilde de pantolon. Şöyle bol paça. Bunlar gerçekten yazın kurtarıcı oluyor. Sonra biraz uzakta kaldı. Bunu da aslında işte böyle gömleklerin altına, ne bileyim işte elbiselerin altına, bazen iç gösteren elbiseler oluyor ya da buraları açık olan elbiseler oluyor. Onların altına giyerim de düşündüm. Bir de şimdi malum hastanede lazım olur diye düşündüm. Hastaneye de götürmeyi düşünüyorum bunlardan. Böyle iki tane de bunlardan aldım. Ekstra böyle bol aldım ki rahat edeyim, sıkmasın diye. Biri beyazdı. Birisi de böyle lacivert. Bu da böyle model olarak aynı. Çok beğenerek aldım bunları. Kumaşları falan da çok güzelmiş. Bunları böyle 60 franka aldım. Bir de biraz önce eşimle Denner'e gittik. Kahve almaya gittik. Kahveler indirimdeydi. Onları da göstereyim sizlere başlamışken.
Oradan da 61 liralık alışveriş yapmışız. Hemen fişini de söyledim. Şöyle kahvaltılık çeri domateslerden aldık. Sonra bu şekilde Lotus'un yeni gördüm bunlardan, bilmiyorum tadı falan nasıl. Yani daha önce tabii ki farklı markalarınkini yedik böyle çikolatalı olan. Ama bu Lotus markasını ilk defa aldım. Bakalım nasıl. Bir de ben şu domateslerden buldum mu kaçırmıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bunlar. Pembe ve böyle ister kahvaltılıkta yiyebilirsiniz, ister böyle menemen tarzı şey yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bir de böyle zeytinyağları indirimdeydi. 1 litrelik zeytinyağı aldım. Bu markayı daha önce hiç almadım. Bilmiyorum nasıl. Genelde ben Migros'un şeylerini takip ediyorum ama bu da Denner'deydi. Umarım iyidir. Nereninmiş? Hiç de bakmadım biliyor musunuz? Normalde İtalyan olmasına dikkat ediyorum ben. Bulamadım. Bulamadım. Her neyse. Şöyle de iki tane kahve aldık. Bunlar indirimdeydi. Bunlar sanırsam 12,90 diye hatırlıyorum. Fiyatı inmişti bunların da. Normalinde 20 frank, 19,90 bunlar. Ondan sonra da bir tane böyle, bu da indirimdeydi. Sürme çikolata aldık. Alışverişimiz bu kadardı. Umarım sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Takip edin. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.